YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte redline uydu alıcısı televizyon bağlantısı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte redline uydu alıcısında genellikle antenlerin girişi ve çıkışları bulunmaktadır. Bunun için bir tane televizyonda yer alıyor. Yani burada aslında televizyon bağlantısı için ya HDMI kablosu ya da bir uydu kablosuna ihtiyacınız olacaktır. Birisini televizyona, diğerisini de redline uydu alıcısına taktığınız takdirde burada televizyonla redline uydu alıcısı arasındaki bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi böylelikle televizyon arasındaki bağlantıyı redline uydu alıcısıyla sağlamış olacaksınız. Bunun için tabii ki HDMI kablosu kullanabilirsiniz ya da herhangi bir burada uydu kablosu da yine ihtiyacınızı görecektir. Bu sayede redline uydu alıcısıyla televizyon arasında ne diyelim bağlantıyı kurabileceksiniz. Önemli olan ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.